Merhaba arkadaşlar. Bayramlar geldi geçti. Hani dedik ki artık bayram sonrası bir yükseliş olması gerekiyor dedik. Şimdi bir de şu gri listeden çıkma olayı çıktı ortaya. Vay efendim, yabancılar gri listeyi bekliyor. Tamam da kardeşim, her bir yeni haberde borsa yabancıyı bekliyor, yeni haberle beraber gelecek dersek bu işin sonu yok. Yan tahtalar gitmiyor. Halka arzlar rezil durumda desek yeridir. Hani son gelen bilançolarla beraber de halka arzlarda kırmızı rakamları halen görüyoruz. Ayrıca BIST 100 endeksi bugün 10.700 puanların altına kadar sarktı. 10.685 puanlarda işlem görüyor. Şöyle halka arzlara baktığımızda da bazı şirketlerde yeşil rakamları, hatta tavanları görsek de halen arz fiyatında altında olması bizi de halen üzmeye, halen bekletmeye devam ediyor. Ve yarından itibaren başlayacak talep toplamalarıyla beraber Efor Çay ve Seğmen kardeşler hakkında bir anket paylaşmıştık. Siz katılacak mısınız demiştik. 4400 kişi oy kullanmış. %76'sı katılmayacak. %10'u kararsızım demiş. %11'i ikisine de katılacağım demiş. Birine katılacağım diyen %3. Yani 4'te 3'üden fazlası 4400 kişinin katılmayacak. Ve bana birçok yorum geldi. Bakın şurada 89 yorum var. Diğer videoların yorumları var. Sen de katılma, tepkini göster. Seni takip eden 66.000 kişi var. Bunlar da görsünler, etsinler dedi. Şimdi ben ilk başta aslında dedim ki yani formalite bir lot, iki lot isteyeyim dedim. Sonra bir ara dedim ki ya 1000 TL yedek akçemizle başvuru yapalım. Biz oyunun içinde bulunalım dedim. Ama aklıma halen arz fiyatının altında olan, benim de portföyümde bulunan 6-7 tane halka arz geldi aklıma. Halen eksideler. Ve aslında yatırımın o kadar zor olmadığını hatırladım. Kolay yatırım. Yatırım kolay karar vereceksiniz. Öyle fazla düşünmeyeceksiniz dedim ve ben de bugün itibariyle kararımı vermiş bulunmaktayım. Ben de bu iki halka arza katılmıyorum. Nedenleri ortada. Borçluluk durumları, sermayeye koyacaklar, işte kasaya koyacaklar, ortaklara satış yapılacak. Şöyle baktığımızda bu bilgileri daha önce de paylaşmıştık ama yarın itibariyle ikisinin de halka arz başvuruları başlıyor. Nakit başvuru yapabiliyoruz. 14 lira 50 kuruş Efor Çay, 30 lira Seğmen Kardeşler. İkisi de bireysel eşit dağıtım. 90 milyon lot, 59 milyon lot Seğmen, Efor 90. İkisinin de arz büyüklüğü 1 milyar TL'nin üzerinde. 1 milyar 305 milyon Efor Çay, 1 milyar 770 milyon Seğmen Kardeşler. Ya çok kişi dedi ki reçelciden, balcıdan bu kadar paranın ne yapılacak? Haksız oldukları durum yok. Haklı oldukları çok durum var arkadaşlar. Yani düşünmeden edemiyorum ya, birisi çaycı, birisi balcı.
Tamam, kahvaltı önemlidir ama bu kadar da önemli mi acaba? İkisi de halka arz bölümünden sabah 9 akşam 5-6 arasında başvuru yapılacak arkadaşlar. İkisi de katılım endeksine uygun. Bakın demiş ki maksimum 10.000 TL, maksimum 12.000 TL başvuru olabilir. Yani bizim öyle yedek akçemiz de pek işe yaramaz. Şöyle bir baktığımızda şurada da işte kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtım olur. Şimdi şöyle baktığımda 500 bin kişi katılır mı ya? O kadar çok ön yargı var ki. O kadar çok konuşuyor ki küçük yatırımcı şu an. İşte lanet olsun halka arzların bundan sonra hiçbirine girmeyeceğim diyenleri mi ararsınız? İşte bu halka arzlara katılmayalım da biraz olsun burunları sürtsün diyenleri mi ararsınız? Gerçekten de öyle. Yani ben de aynı fikirdeyim. Yani SPK artık çaycıdan, sütçüden, balcıdan, midyeciden, kokoreççiden artık halka arz onaylamasın diye bir müddet en azından düşünmüyor değilim. Geçenlerde ama bir haber daha vardı arkadaşlar, görmüşsünüzdür belki. Limited şirketler, değil mi? Limited şirketler de artık halka arz olacak. O da demek oluyor ki her hafta belki onlarca yeni halka arz şirketi ortaya çıkabilecek. Daha bu yasalaşmadı ama bakalım nasıl olacak. 500 bin kişi katılırsa 135 lot 1957 TL yeterli oluyor. 2 milyon kişi katılırsa 33 lot 478 TL yeterli oluyor. Seğmen'e de 500 bin kişi katılırsa 82 lot 2400 TL yeterli oluyor. Ama dediğimiz gibi ben de son artık kararımı vermiş bulunmaktayım. Ben de bu iki halka arza da katılmamayı artık söylüyorum. Katılmayacağım, evet. Katılmayacağım. Yani bu kadar konuştuktan sonra, bu kadar yorum geldikten sonra artık katılmasak iyi olur diye ben de düşünüyorum. Şöyle umuyoruz SPK'dan gelecek yeni halka arzlar daha iyi olur. Umuyoruz SPK'dan küçük yatırımcıyı üzmeyecek daha güzel halka arzlar gelir, onaylar gelir. Hatta bir iki hafta dursun ya. Dur bir dur. Bir bekleyin bakalım ne olacak gidişat diye beklemek lazım. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.